Herkese merhabalar Simülasyon Gamer takipçileri, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün GTA 5 LSPDFR Trafik Polisi serisiyle sizlerleyiz arkadaşlar. 10 günlük bir süre yoktum arkadaşlar. Yurt dışına çıkmıştım. İşlerim vardı. O yüzden 10 gündür kanalı 10-11 gün oldu yani kanala video atamamıştık. Bunu da zaten belirtmiştim gitmeden önce. Böyle böyle kanala video atacağımı, atamayacağımı belirtmiştim. Pardon. Ondan sonra geldik, işlerimizi hallettik arkadaşlar. Şimdi ise tekrar güzel bölümlere videolarımızı kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Video başlamadan kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip bol bol güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizin destekleri bizim için çok değerli. Bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız eğer. Şimdi bugün trafik polisiyiz Memo ile birlikte. Memo nasılsın? Bugün trafikçi devam ha. Bugün çevirme atacağız. Çevirme yapacağız. Böyle takılacağız bugün arkadaşlar. Şuradayız. Bugün buradayız. Polis karakolundayız. Şimdi dışarı çıkalım. Gel Memo. Memo kardeş gel. Bugün buradayız. Polis karakolunda. Çevirme atacağız. Kontrol var. Trafik kontrolü. Haydi videomuza geçelim.
822 merkez son durumlarına.
Evet arkadaşlar. Şimdi bugünkü araç konuğumuz Dacia Duster 2024 yeni kasa.
2832 merkez son durumlama.
Bugünkü araç konuğumuz. Şöyle bakın, yeni stoplu güzel.
2834 merkez toparlayalım son durumlama.
Burada da bakın Volkswagen kedimiz var. Biliyorsunuz
2836 merkez Atatürk Caddesi son durumlama.
bu da yeni güzel bir mod. Bundan inşallah ilerleyen bölümlerde oynayacağız. Bizim gerçi Sakarya Emniyet'te yok diye biliyorum ama ben yine yaptım. Burada bakın Nissan Qashqai'miz var. Yeni kasa, bir önceki bölümde oynamıştık. Burada da emniyetin olmazsa olmazı biliyorsunuz, emniyet envanterleri yenilendi. Express filoda çoğaldı. Yani bütün emniyet araçlarının çoğu filo oldu. Bizim Sakarya'da çok oldu.
Attention, this is dispatch. 7 Edward 7 is requesting backup at 503.
Bu da çok güzel bir mod. İnşallah ilerleyen bölümlerde de bunlarla da oynayacağız arkadaşlar. Şimdi Duster'ımıza binelim. Gel Memo. İçini de bir göstereyim. Bayağı güzel güzel yeni polis araç modları çıkmaya başlıyor. Şöyle bakın, içi de bu şekilde güzel. Memo gelsene lan.
46-24 devam edin.
Memo'ya bak, gelmiyor ya.
45-28 merkez 22 atımlarına.
Adam gelmiyor.
24.
Şimdi arkadaşlar haritaya bakalım. Haritaya bakalım. Şuralara doğru bir gidelim arkadaşlar. Buradan bir çevirme atarız. Çakarları da göstermeyi unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle gece yaptım. Evet, çakarlarımız da güzel bir şekilde yanıyor. Tekrar gündüz yapalım. Saat şöyle 11.30 güzel.
8.40.
Ne oluyor lan orada?
İstasyonlar anlaşıldı. Merkez 20-70.
Kavga mı ediyorlar? Aracımız bu şekilde.
Anlaşıldı efendim. Sabah saat 08'den bu saate kadar il merkezi ve ilçelerimizde genel durum normal ve ayrıca karayollarımız trafik açıklar bilir.
Yeni stoplu 2024. Bekle abi. Bekle birader bekle. Biz geçelim, ondan sonra geçersin. Şöyle tekli bir yol olsun. Çiftli yol olunca karışıyor işte.
This is 99. My screen just died on me, heading back to headquarters. Over.
Aslında burada da güzel bir çevirme olabilir de şöyle bir sıkıntı var. Şimdi trafik konisi koyacağımız için, yolu yavaşlatacağımız için köprü altına trafik konisi koymuyor yola. Onu görmüyor. Bir bug oluyor. O yüzden yani üstü açık bir yerler olması lazım çevirme yapabilmeniz için. Şöyle bizim bölgenin dışlarına çıkmayalım da. Burası bizim bölgenin dışına çıkıyor da biraz bizim bölgenin içinde bir yerlere yapalım. Şöyle yukarılara doğru yapalım aslında.
Dispatch unit 99 here. Where's your guy at?
He's waiting for you behind the building. We have officer requesting backup west of Little Seoul Lucky Plucker on Lindsay Circus, Little Seoul.
Olayı almıyoruz abi. Biz trafikçiyiz. Şu an çevirme yapacağız. Burada da olabilir değil mi aslında? Şu köprünün orada onaylamıyor işte. Sıkıntı burada. Bu köprünün altına yapamıyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Biz de buralara yaparız. Zaten bizim alanımızın içinde.
Neyse arkadaşlar, biz bir çevirme atacak bir yer bulalım. Ondan sonra tekrar gelelim.
118, one at gunpoint.
Evet arkadaşlar, neyse biz noktamızı bulduk.
I got him under control. Stand by.
Hatta biraz daha geriye alalım. Şurada kamyon var da sıkıntı olmasın.
325, just got a statement. Info's code 10. And I'm just getting on a landline to HQ.
Biz şurada kamyon var da biraz sıkıntı olmasın. Trafik kollerimizi alalım, koyalım arkadaşlar. Al abi trafik kolisi. Neyse gelen giden yok zaten. Şuraya bir tane koni koy abi. Bir tane yerleştir buraya. Bir tane de buraya yerleştir abi. Bir tane de böyle yerleştir abi. Tamam, burada çevirmemizi atarız abi. Haydi başlayalım. Evet, ilk siftahlar geliyor. Gelsin bakalım şu aracın önüne kadar yaklaşsın. Gel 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 gel, hop. Dur birader. Beyefendi bütün evraklarınızı alalım. Alkol testi de yapalım.
Unit 724, I'm 1087. I'm with a driver who's got no ID.
Alkolün yokmuş.
I'm taking him into custody.
Uyuşturucu testi de yapacağız. Pozitif diyor bak. Yokmuş, negatifmiş. Uyuşturucu kokuları geliyor diyor. Seni alalım abi şuradan. İn abi araçtan. Beyefendi in araçtan. Lan arkasına binme. Sen bekle bakalım köşede. Nereye geçiyorsun? Nereye? Hey! Aracı arayayım. El bombası. Hey! El bombası. Bunu al, bunu al.
Gerekli işlemler yapıldı. Bulunduğum konuma çekici gönderebilirsiniz. 73 23 merkez 73 22 takip et lütfen.
In Textile City.
Gel gel, seni de arayacağım, dur. Evrakları ver birader. Neyse sen geç.
All units check your screens. All units check your screens.
Sana gelelim şimdi abi.
Go on, man. Go on, man.
Go home yok. Ne eve gidiyorsun? Ne eve? Eve niye gideceksin? Sen misin bu aynı?
Go on, man. Go on, man.
Go home ne lan? Adamın asabını bozma.
Go on, man. Go on, man.
Başlarım senin go home'ya. Tutuklu abi. Kokain var. Eroin var. Uyuşturucu malzemelerin hepsi var abi.
Attention all units, motorist just called in saying our car just got keyed.
Go on, man. Go on, man.
Aç tablet abi, olmadı. Bu go home diye bağırıyor, deli ediyor beni ya.
Delici kesici alet ve el bombası var adamın ya.
3-2. I've got a minor MVA here. No injuries. Parties are exchanging details.
Ne go mesela lan, adamı hasta etme.
La Mesa.
Gel abi. Şimdi vuracağım sana ha. Go home diyor.
Well, it's got some problems.
Ne go home'si oğlum?
Side mirrors busted and the square.
Uyuşturucu var. El bombası çıktı arabandan. Sakin sakin beyler, silahla gelmeyin. Gel buraya gel.
I called those guys a week ago. That's been fixed. That's why I asked them, see if we can't, Which unit?
Tutuklayalım hemen bunu.
La Mesa.
Böyle yaparsak daha iyi oluyor arkadaşlar. Öbür türlü E'ye basıp karakol aracı istersek farklı farklı araçlar getiriyor. Böyle daha iyi, en azından asayiş alsın. Yani gerçekçi olsun. Çevirimize başladık arkadaşlar. Şu duvarın kenarında aracı durduracağız. Gel buraya Memo. Neyse bu geçsin, hadi sen geç. Sen geç abi, ötekileri durduralım. Gel birader. Memo sen burada olmuyor yani. Sen şöyle bir kenara geç birader. Burada millete engel oluyorsun.
I got a male in his early 20s lying on a bus bench. Looks like he's been beat up. Surname Whiskey Hotel Yankee Tango Echo.
First name Jason.
Oh, yeah.
I know that guy. Hang tight. I'll come over and talk to him.
Beyefendi hoş geldiniz. Şöyle bir evraklarınızı alalım. Yerde telli gözüküyor diyor. Uyuşturucu kokuları geliyor diyor.
We have a suspicious vehicle in Strawberry. Respond code 2.
Lan bizim polis arabasını kaçırıyorlar. Hey hey! Lan!
On scene at that domestic.
Nereye gidiyorsun lan lan?
Owner of the property says her ex-husband is trespassing and refusing to leave.
Kaç ya tut.
I feel like I'm in a cops episode. I'm going to talk to him shortly, will advise.
Ne yapıyorsun sen abla? Polis arabasını kaçırıyor lan. Şimdi GBT'ne bakalım abla biz. Dur dur. Arabayı kaçırıyor lan. Kamu aracını kaçırıyor. Devletin kamu aracını kaçırıyor. Neyse kardeş sen devam et. Tabletten bakalım sana abla. Tutuklama raporu yok diyor. Dur sana bir şey vereceğiz. Neyse seni bir aldıralım. Senin gereğine bakarız.
Attention all units. We have an assault east of Davis Hospital, La Mesa. Backup required south of Textile City Bus Depot in La Mesa.
Dacia Duster geldi yine ya Allah. Neyse Duster gelsin önemli değil.
How are you? What's going on? Yeah, surname Mike Charlie Kilo Alpha Yankee. Given name David.
Götürün bunu abi.
In La Mesa.
525 merkez 7522 takip ettik zaten.
In La Mesa.
Polis aracı kaçırıyorlar. Ulan Memo sen de hiç bakmıyor musun? Kardeş bak bizim arabayı kaçırıyorlar da. Abladaki cesarete bak ya. Ekip arabasını kaçırıyor.
Attention all units. I got a call about some kind of altercation in a pool hall. Sending 20 now.
Sen kal orada dur.
Unit 99 here, I think I can handle that.
Copy that.
Oo yer değiştir ha. Ben kullanacağım misali. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Ándale, cabrón.
Devam et.
No hay problema. Trabajaré horas extras.
Chinga tu madre.
Le agradezco mucho por el trabajo.
Haydi bakalım var mı gelen giden? Yok. Şu an bekliyoruz. Nasıl gidiyor ama? Eyvallah, ne yapalım? Bize takılıyoruz. Hep bize ekledin işi. Biraz biz de oturalım. Sen takıl buraya yani. Allah Allah. Hemen bak ya yatıyor. Birader kolay gelsin. Evraklarını alalım bakalım. Ön yolcu yorgun ve terli gözüküyor diyor. Ön yolcu bakacağız ona da. Ver bakayım.
Do you want me to clear you on some backup?
Negative. I got two members of the gang squad with me.
Aferin.
We'll be all right.
Alkol yapalım sana abi. Üfle bakalım. Alkolün yok. Uyuşturucu yapalım.
We have shots fired east of Mission Row Police Department, La Mesa, respond code 3.
Negatif diyor. Hepsi negatif arkadaş. Neyse. Şimdi senin tabletten bir şeyine bakalım. Kaza mahalline karşı sebepsiz adam öldürmeden. Şimdi tutuklama kayıtlı varmış.
9-9.
Neyse sende bir şey çıkmadı.
Traffic.
Yanındaki yolcuya bakalım. Abla sana da bakalım. Senin de bir evraklarını alalım.
Anyone clear to handle a drunken disorderly?
Sen verme birader, ben sana bakmayacağım. Tamam. Devam et, devam et. Hadi.
Yürü la, devam et.
Attention all units. We have an armored car robbery on the Dollar Pill store in Strawberry. In Strawberry, respond code 3.
Taksici gel buraya, bekle. Kardeş kolay gelsin. Alalım senin evraklarını. Tamam. Alkol var mı? Yok. Aferin.
Hey, Unit 99, what's the status?
Bakalım raporlarına.
1023 Hotel on view.
Heh. Tamam, tutuklaman yokmuş. Devam edebilirsiniz. İyi günler. Devam et. Devam et, devam et. Yürü yürü, hadi yürü. Yürü la. Neyse, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Kaldıralım duvarları, yeter bu kadar. Gene bir aksiyon çıktı. Zaten bize. Her videoda bir aksiyon oluyor zaten. Bir olay oluyor her videoda. Olaysız bir günümüz olmuyor. Çok nadir. Memo gidiyoruz. Yeter bu kadar. Yorulduk. Sıcak bak, güneş. Başımıza güneş geçecek. Gidelim merkeze, biraz yemek yiyelim. Atla koçum.
Attention, this is dispatch. 9 David 1 is requesting backup. Respond code 3.
Karıya bak ya. Bizim polis aracını çalmaya çalışıyor. Hadi geçelim içeri.
5-6, copy. You're having a radio problem. You're clear to return to HQ.
Memo kardeş gel.
A 211 at Vinewood 24/7 Market, west of the CNT building in downtown Vinewood.
Evet arkadaşlar. Videomuzu bitirelim.
Respond code 3.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip bol bol güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz serilerin devamını gelmesi istiyorsanız inşallah bir sonraki bölümde trafik polisi serisi yapacağız ama hangi araçlar bilmiyorum, sürpriz olsun.
Copy that 118. I got hit on a 1032, but shouldn't be considered dangerous.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Okay, roger that. Taking it into custody.